Merhabalar, ben Birmot Ankara Satış Danışmanı Gökhan Gürkan. Bugün ailemize yeni katılan Egea Cross Urban versiyonu ile beraberiz. Aracımız lansman rengi paprika turuncu. Aracımızda bizi karşılayan L E D imza gündüz sürüş farları, full L E D farlar, piyano bilek ön ızgara, crossover görünümünü tamamlayan ön tampon detayları, yan tarafta on yedi inç çelik jantımız, gövde rengi yan aynalar, yine crossover görünümünü tamamlayan marşpiyerlerimiz ve tavan rayları ile bizi karşılıyor araç. Satin krom kapı kulplarımız, arka tarafta yine devam eden L E D gündüz sürüş farlarımız, dört yüz kırk litrelik bagaj hacmimiz ve standart olarak park sensörümüz mevcut. Aracın iç detaylarına geçtiğimizde bizi ilk karşılayan satin krom kaplı kapı kulplarımız, dört cam otomatiğimiz, elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız, yenilenen direksiyon tasarımı, direksiyon tasarımı üzerinde konumlandırılmış hız sabitleme tuşları ve yol bilgisayarı tuşlarımız mevcut. Aracın içinde yedi inç dokunmatik ekranımız, Apple CarPlay, Android Auto destekli ekranımız mevcut. Dijital klimamız ve U S B ve on iki volt soket girişimiz mevcut. Siz de aracın detayları hakkında bilgi almak isterseniz sizleri Birmot Ankara şubelerimize bekleriz.